Astral, astral, astral seyahat. Lucid, lucid, lucid dream. Astral, astral, astral seyahat. Lucid, lucid, lucid dream. Gorgeouskykhan said that 2024'te daha bitirmeden 2025'e girerken bunu başaralım. Okey. Oldu mu kedi? Tamam mı? Yapalım mı? Biz de onun için meditasyonları, yabancı dili onun için de geliştiriyoruz zaten. Hem fitness hem astral projeksiyon için. Bravo. Binaural beats, Hemi-Sync ve benzeri mantralar da var. Hintçe. Arapçada var yani. Onlarda da zikirler var ya. Bravo. Hepsi geçerli kedi. Biz de onu da başaralım. Bu kışı atlattık. Şimdi bu yazı da atlatalım. Gelecek kış bu işe bakalım, oldu mu? Bravo. Ha, evi de gelecek yaza kadar toparlarsak bir sene içerisinde su kesintilerini kestik çatı katının. Şimdi iç dizayn kısmı oldu mu kedi? Bravo. Hoppa, yarasın. Şak şak şak. Bravo. Konservelerden tut. Şimdi iç kısmı aynı. İç kısmı. Bravo.